Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki videoda bir tanıtım videosu gelecek demiştik. Ve o video bu arkadaşlar. Bir saat tanıtımı. Şöyle bir kampçı saati arkadaşlar. Göstereyim. İsterseniz öncelikle kutuyu inceleyelim. Kutusu güzel. Gayet güzel. İnceleyelim. Şurada ne yazıyor? Kampçı parakort kol saati yazıyor. Ve şurada 5 in 1 saat yazıyor. Parakort bileklik, çakmak taşı, pusula, düdük ve jilet. Ve bir dağ resmi var. Böyle manzara resmi falan var. Arka tarafta North Pacific Kampçı Parakort kol saati yazıyor şöyle. Arka tarafta. Onun altında da çeşitli şeyler yazıyor da tam okuyamıyorum. Bir bekleyin, ben gözlüğümü alayım. Evet arkadaşlar, gözlüğümü aldım. Taktım. Okuyorum arkayı. Şurada arkadaşlar. 5 in 1 saat parakort bileklik, çakmak taşı, pusula, düdük ve jilet yazıyor. İsterseniz siz de okuyabilirsiniz. Burada bir 3 tane fotoğraf var. Saatle ilgili. Saatle ilgili 3 tane fotoğraf var. Şurada da şöyle yazıyor arkadaşlar. Şurada. Kolay okunan dijital saat. Kamp ateşi için çakmak taşı. Yönlendirme için pusula. Yardım çağrısı için düdük. Hava koşullarına dayanıklı gövde. 3 metre parakort bileklik. Bunlar yazıyor. Kutu böyle. O zaman şimdi açıyoruz. Evet arkadaşlar. Kutuyu açıyoruz. Kutu aslında çok iyi tasarlanmış bir kutu. Çok çok kolay açılıyor bakın. Şuradan tutuyorum. Şöyle. Bakın. Ben şu manzara fotoğrafını göstereyim. Güzel bir manzara. Öncelikle kutu böyle garanti belgesi çıkıyor. Şöyle göstereyim. Kaç yıl garanti? Garanti süresi malın teslim tarihinden itibaren baslar. Bu şey harfini koymuyor. Neyse. Garanti süresi malın teslim tarihinden itibaren başlar ve 2 yıldır. Bu süre askeri 2 yıldır. Malın bütün parçaları dahil olmak üzere tamamı garanti süresi garanti kapsamındadır. Garanti belgesiydi bu. Şunu bir kenara koyuyoruz. Ve o an saati çıkaralım bakalım.
Evet, şimdi bir yakından bir şeyler mi yapsak, ne yapsak? Hı? Yok ya da iyi. Evet, çok güzel bir saat internette gördük. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Tasarım harika. Öncelikle özelliklerini göstereyim. Kayışında şöyle takılıyor arkadaşlar. Böyle takılıyor. Bazı çantalar böyle olmuş. Güzel. Yani çıkmayacak bir şekilde. Şurada yardım çağrısı için düdük var. Kulağım çınladı, gayet iyi. Şurada arkadaşlar pusula var. Doğruyu gösteriyor mu? Evet. Kuzey şurası. Ve bir tane şurada termometre var. Şöyle göstereyim. Ha, yukarıdaki Fahrenheit, ha, alttaki Fahrenheit, üstteki <coughs> diye üsttekinin adını unuttum. Fahrenheit ve unuttum. Neyse işte derece var. Şu an odanın sıcaklığı 24, yaklaşık 24 derece arkadaşlar. Şöyle bakın. Nasıl çıkacak? Ama tabii kamerada pek gözükmeyebilir. Başka ne özellik var? Şurada çakmak taşı var. Şu ortadaki arkadaşlar. Şurada bir tane jilet gibi bir şey vardı ama o kadar keskin değil bakın. Bakın şimdi. Hiç keskin değil. Gayet çakmak taşı için olabilir. Şimdi bunu <laughs> nasıl kıvılcım çıkaracağım? Şunu kenara bırakabilirim. Tüm video boyunca. Kıvılcım çıkartması bayağı zor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle mi yapacağım acaba? Bilmiyorum. Ben <laughs> yapamadım. Ama başka benden büyükler yapabilir. Yani benim gücüm yetmedi. Bakın şuradan kapatınca hatta şurada boyu var. Oraya girebiliyor. Gayet güzel. Arkasında yine yazıyor. Ha, şurada bileğinize rahat otursun diye şeyler var. Bunlar hareket edebiliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim saate. Işıkları var. Şurada light düğmesi var. Yeşil ışık var. Kırmızı ışık var. Turkuaz gibi bir açık yeşil var. Turkuaz gibi bir şey var. Mavimsi.
Böyle bir yeşil mavi var. Daha açık bir mavi. Tüm renkler. Lacivert ve yeşil. Ben en çok yeşili sevdim. Yeşil genellikle çok severim. En sevdiğim renklerdendir. Daha sonra bu kronometre. Şurada start düğmesi var. Yani başlatma. Durdurunca şuradan da sıfırlayabiliyoruz. Başka ne özelliği var? Alarm var şurada. Şimdiki sak mı? Şurada. Alarm ben arkadaşlar videonun sonunda gösteririm. Şurada saat var. Ben ayarladım. Şurada üstünde Tuesday yazıyor, yani Perşembe. Öyle olması lazım. Thursday, bir dakika. Kafa doğru olmayabilir. <laughs> Neyse. Çok güzel özellikleri var. Ben şahsen çok sevdim. Takalım. Takamadım. Hadi takıl. Niye takılmıyor bu? Hı. Arkadaşlar sonuna taktım. Böyle oluyor tabi. Bunun ayarları var. Ben biliyorum. Şurada bir yerden çıkarıyorsun şunu, şöyle bir şeyler bir şeyler yapıyorsun. İçinde cırt cırt var. Ha, şuradan cırt cırt var oradan. Şurada cırt cırt var, hatta göstereyim. Oradan ayarlanabilecek. Bakın. Geri takalım. Gayet iyi bence. Çok güzel. Şu bileklik kısmı da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben en çok bütün özellikleri sevdim. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Alarm kuracağım ve alarm nasıl çalıyor ona göre hepimiz birlikte göreceğiz. Arkadaşlar ben alarmı kurdum. 4, 3, 2, 1. Duyuyor musunuz? Sesi aslında çok çıkmıyor.
Ay yanlış tuş. Neyse bir şey olmaz. Saat videonun sonuna geldik arkadaşlar. Saat gerçekten çok güzel. Yani kampçı saat falan. Bir tek yapamadığım şey şu kıvılcım işi. Şuradaki taşla. Bu arada kutusu <laughs> da gayet güzel. Hani bakın şöyle takıyoruz. Çok kullanışlı. Buna saatimin kabı olarak da kullanabilirim yani. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve bu arada bu saati almak istiyorsanız açıklama kısmında en ucuzunun bağlantısı olacak arkadaşlar. Aşağıda abone ol, yani en son yüklediğimiz videoları anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğeni tuşuna basabilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın ve